Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray dün akşam Randers'ı geçtikten sonra kura çekiminde rakiplerinin kimin olacağını bekliyordu ve o rakipler belli oldu. Ben de biraz videoyu çekmek için o rakipleri bekledim. Tabii ki Avrupa'da artık kolay rakip yok. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bütün rakipler zorlu ama netice itibariyle bu rakiplerle mücadele etmek zorundasınız ve bu rakipleri geçmek zorundasınız ki Avrupa'da tekrar yükselişe geçebilirsiniz. Görece çok kolay bir grup değil ama Galatasaray'ın az önce de söylediğim gibi kadro yapılanmasına baktığınızda, gelişim sürecine baktığınızda bu rakiplerle mücadele etmesi gerekiyor ve bu rakipleri geçmesi gerekiyor. İtalya'dan Lazio, Rusya'dan Lokomotiv Moskova ve Marsilya Fransa'dan Galatasaray'ın rakipleri oldu. Ha, bu rakiplerle ilgili hani Lazio, Lokomotiv Moskova, Marsilya konusunda Galatasaray ne yapar derseniz onu biraz daha geniş kapsamlı bir şekilde inceleyelim ve size bilgi verelim. Daha doğrusu onunla ilgili bilgileri başka bir videoda sunalım, öyle söyleyelim. Şimdi transferle ilgili bazı gelişmeler var ki Fatih Terim'in açıklamaları var. Randers maçı sonrasında yaptığı açıklamalar ki onlar da bence çok çok önemli ve değerli, öyle söyleyebilirim. Çünkü Fatih Terim son dönemde artık açık yürekle her şeyi söylüyor. Yani her şeyi derken yani alacağımız, vereceğimiz, satacağımız gibi konuları çok net bir şekilde vurgulamaya çalışıyor. Onu söyleyebiliriz. Bu da aslında Galatasaray'da bir şeffaf anlayışın oluştuğunu ortaya koyuyor. Ben öncelikle videolara gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Beğenip abone oluyorsunuz. Bu manada sesimizin daha geniş bir kesime duyurulmasını sağlıyorsunuz. Tekrar teşekkür edeyim. Ve transferde başlıklarımız neler, onlara bakacağız. Halil Dervişoğlu gelişmesi var. İtalya ile ilgili enteresan bir gelişme var. Yani İtalya ile ilgili alsat konusunda enteresan bir olay var. Onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki bunun yanında işte stoper bölgesinde bir soru işareti var. O soru işaretinin giderilmesi, orta alanda bir boşluk var mı? O boşlukla ilgili bir takım gelişmelerin olduğunu söyleyebiliriz. Ama gelin biz sözü uzatmadan hemen Fatih Terim'in şu açıklamalarına gidelim. Diyor ki Fatih Terim maç sonrası Halil Dervişoğlu'nu istiyoruz. Gedson'u istedik, vermiyorlar ama transferde bizim de söylediğimiz cümleyi söylüyor. Bir saat sonra nelerin olacağını kestirebilmek çok kolay bir iş değil diyor. Ve yine söylediği Diagne ile ilgili bir söz var. Diagne'den biz memnunuz, o bizden memnun ama yine aynı cümleleri söylüyor. Şu an için gelişmeler bu düzeyde diyor ki bunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, genel anlamda söyledikleri bunlar. Bir 10 numara meselesi var ama onu içeriden oluşturacağız. Dışarıdan işte Yanis Hacı vesaire gibi konuların gerçek olmadığını söyledi. İşte bu manada isterseniz devam edelim. Çünkü transferde Galatasaray'ın elinden çıkarmak istediği bir oyuncuyu da bir başka takıma teklif etti. Bu konuda yanıt bekliyor. Çünkü Galatasaray özellikle maaş bütçesinde düşüş gerçekleştirme çabası içerisinde, onu söyleyebiliriz. O manada Falcao değil ama bu isim. Yani tabii ki gündemdeki isimlerden biri, gitmesi düşünülen isimlerden biri ama Falcao değil. Gelin önce oradan başlayalım. Falcao gitme niyetinde değil. Onu özellikle söyleyelim. Ha, gidenler var mı? Var. İşte Sekidika Loven'e gitti. Onun 3 milyon euro satın alma bedeli var. Maaşını da Loven ödeyecek. Dolayısıyla bu Galatasaray için önemli bir avantaj diye söyleyebiliriz. Yine gitmesi düşünülen oyunculardan biri var ki o da Feghouli. Önce düşünülmüştü, şimdi kaldı. Feghouli ile ilgili gelişme de şu şekilde. Diyorlar ki Feghouli'ye gel maaşında indirim yap, biz seninle sözleşmemizi uzatalım diyorlar. Onu da özellikle vurgulayalım. Asıl gelişme Babel üzerinden yürüyor. Babel Kasımpaşa'ya önerildi ki eski takımı. Diyorlar ki biz size verelim. Zaten bir yıl sözleşmesi kaldı biliyorsunuz. Ama 2,5 milyon euro gibi bir maaşı var. Bu maaş konusunda görüşmeler sürüyor. Eğer anlaşma söz konusu olursa Galatasaray Babel'in de maaş yükünün bir kısmından kurtularak Babel'i Kasımpaşa'ya önerdi. Ha, sonuçta olur olmaz onu çok net olarak bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Çünkü 2,5 milyon euro gibi rakamlar Kasımpaşa gibi takımlar için çok büyük ücretler. Bunun içerisinden çok küçük bir bütçeyi karşılayabilirler. Ne bileyim işte en fazla 1 milyon euroya kadar olan kısmını, geri kalanını kesinlikle Galatasaray'ın ödemesi gereken bir durum olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Hemen şunu da söyleyelim. Mustafa Muhammed'le ilgili herkes merak ediyor. Ya ne oldu bu Mustafa Muhammed'e diye. Fatih Terim'in sözleri de aslında bir kez daha tehditkar sözler. Yani biz onunla ilgili kararı Ocak ayında alacağız. Eğer Ocak ayına kadar gelişmesini takip edeceğiz, olumlu görüntü izlemezsek, yani aralığın sonunda bitiyor çünkü satın alma opsiyonu. O zaman kararımızı vereceğiz demesi aslında biraz da üstü kapalı olarak bir gönderme diyebiliriz. Öyle söylersek, daha doğrusu öyle söylersek yanlış olmaz. Şimdi şöyle bir vurgu yapalım isterseniz, şuradan devam edelim. Dedik ki Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu meselesinden bahsedelim. Halil Dervişoğlu'na Galatasaray 6 milyon euro ve 3 taksitte ödeme Teklifi sundu Halil Dervişoğlu için Brentford'a. Brentford henüz bu konuda net bir karar vermiş değil. Ama şöyle bir gerçek var. 31 Ağustos'ta biliyorsunuz yani transfer bitecek. Avrupa'nın pek çok yerinde diyelim transfer bitecek. Yani Halil Dervişoğlu'nu kullanmayacaksanız eğer o zaman sizin kenarda oturan bir oyuncu, üstelik 6 milyon euro gibi teklif gelmiş bir oyuncuyu bir anlamda bekletmiş olacaksınız. Onun için de ben 31 Ağustos tarihinin çok çok değerli olduğunu düşünüyorum. Halil Dervişoğlu konusunda rakam da hiç fena değil. 6 milyon euro 3 taksit rakamını ben bayağı da uygun buldum, öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray çünkü o rakamları veriyor. Nitekim 9 transferine çok ciddi bir bonservis bedeli ödedi. 23,5 milyon euro gibi bir bedel ödedi ama maaşların küçük tutulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir önemli nokta daha vurgulayalım. Stoper bölgesine geçmeden önce önemli noktalardan biri genç oyunculardan alınan verim. İşte Barış Alper Yılmaz dün gecenin kahramanı oldu. İkinci 45 dakikada ki bizi takip edenler Barış Alper Yılmaz'ın nasıl bir yetenek olduğunu, kanatlardan oynadığı zaman hem süratle savunma arkasına gittiğini, kuvvetli içeriye devrildiği zaman iyi işler yapabilen, şutu olan bir oyuncu olduğunu zaten biliyorlar. İşte o Barış Alper Yılmaz dün gecenin kahramanı olunca zaten hani gençlere yönelik politikanın tuttuğu doğrultusunda bir takım olumlu referanslar aldı Galatasaray ve bu noktada da bir soru işareti daha oluştu. Acaba Galatasaray Muslera'yı da yedekleyecek bir kaleci almalı mı diye. Bu noktada sezon başında, hatta geçen sezondan bu yana konuşulan bir konu var. İrfan Can Eğribayat, Göztepe'nin kalecisi, onu transfer etmek istediler ama rakamlar çok yüksekti. O gün için yani öyle rakamlar verilmeyeceğini düşünülüyordu. Daha doğrusu Galatasaray düşünüyordu. Ama bugün geldiğimiz noktada işte 23 yaşındaki kaleci için yeniden bir girişim söz konusu olacak gibi görünüyor. 3 milyon euro gibi bir rakam Göztepe'nin belirlediği bir bütçe. Yani bu rakamda Galatasaray için yani belki taksitlere bölerek cazip. Yani Muslera'nın artık bir yedeğinin olması gerektiği ve o oyuncunun da uzun yıllar Galatasaray'a hizmet edecek bir kaleci olması gerektiği planlaması var. Bu arada tabii yine gündeme gelmişti, bir kez daha gündemde ama Ataberk Dadakdeniz Bursaspor kalecisinin de onun bonservisi elinde bir gündem taşıdığını söyleyebiliriz. Ama Galatasaray'ın niyeti hani bir genç oyuncu alayım yavaş yavaş gelişsin noktası değil. Çünkü kendi altyapısından yetiştirdiği Berk Balaban gibi oyuncular da var. Onun yerine oynayabilme olasılığı yüksek. Muslera'da bir sıkıntı yaşandığı zaman kaleyi teslim ettiğinizde Rahatlıkla güvenebileceğiniz bir oyuncu planı var Galatasaray'ın. O manada da İrfan Can Eğribayat'tan bahsedebiliriz. Şimdi hemen şöyle söyleyelim. Bir stoper bölgesi konusu var. Alparslan gerçekten iyi bir performans sergiledi. Onu söyleyebiliriz. Özellikle belki golde hatası var diyenler olabilir ama Alparslan görev süresi içerisinde çok kritik müdahaleler yapıyor. Randers maçında da özellikle hızlı gelişen hücumlardaki kritik müdahalesini de çok ayrı bir yere yazmamız gerekiyor. Bu manada baktığımızda gerçekten Alparslan'ın da önemli bir yeri olduğunu vurgulayacağız. Onu özellikle söyleyebiliriz. Ve peki Alparslan var ama oraya mutlaka bir oyuncu alınmalı mı? Marcao ile ilgili bir takım gelişmeler var. Eğer Marcao gelişmeleri gerçekleşirse işte oraya bir oyuncu transferi söz konusu olacak. Kim bu oyuncu? Onu da söyleyeceğim. Yani daha doğrusu iki oyuncu var. Birincisi Marcao'ya Napoli'nin talip olduğunu söyleyebiliriz ve Napoli şöyle söylüyor: 2 milyon euro kiralama, 6 milyon euro satın almayla 8 milyon euroya bize verin diyor Napoli. Bu gerçekleşir mi? Bunu takip edeceğiz tabii ki ama Krasnodar'da 8 milyon euro veririz diyor. Bence Galatasaray 10 milyon euroyu kendisine bir hedef olarak koymuştu. Eğer 10 milyon euroyu alabilirse iki seçeneği var. Galatasaray İtalya ile alsat yapabilir. Yani Napoli'ye Marcao'yu ver. 6 milyon euro istiyor Sassuolo. Pazarlığı yap, Kaan Ayhan'ı al. Çünkü baştan beri Kaan Ayhan'ı almak istiyordu. Onu özellikle söyleyebiliriz. Bu noktada birinci alternatif bu. İkinci alternatifte çok sürpriz bir alternatif daha var. Ozan Kabak transferi gerçekleşebilir. O da işte kiralama, satın alma vesaire gibi Ozan eski yuvasına dönebilir. Ozan'ın talipleri var mı? Var. Onu söyleyebilirim. Gerçekten de talipleri var. Ama Galatasaray da Ozan için iyi bir geri dönüş, bir yuva olabilir. Ben hepiniz biliyorsunuz giden oyuncularımızın geri dönmesini kesinlikle istemiyorum. Ama netice itibariyle bir gerçek var ki hani oyuncular da oynaması gerekiyor. Eğer oynamazsa oyuncular değerlerini biraz değerlerinden gerileme durumuyla karşı karşıya kalıyorlar. Bunun için de özellikle onu vurgulamak istedim. Evet, genel anlamda Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın diye küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Artık transferin son dönemine geliyoruz ama dikkat ederseniz hep şu cümleyi söylüyoruz. 31 Ağustos 8 Eylül tarihleri arası gerçekten de transferde çok belirleyici bir tarih olacak. Bu arada tabii Avrupa'ya Eylül'ün başında hemen ikisinde üçünde bildirimler gerçekleşeceği için o tarihe kadar da bazı oyuncuların transferlerinin biteceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.